Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer, yanımda da kardeşim Hamza. Bugün arkadaşlar yerde <clears throat> size anlatayım, oyun videosu çekeceğiz çünkü çok abone olur arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yerden lav çekeceğiz arkadaşlar. Burada Hamzacık var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Hamza yerden yüksek Hamza. Hamza yükseğe çık Hamza. Arkadaşlar ben şimdi bir tane şöyle bir şey yapacağım işte. Şöyle yapacağım, Hamza bilmeye çalışacak. Bu kaç?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arkadaşlar şimdi Hamza bana sormaya çalışacak. İn Hamza.
Hop. 1, bu kaç?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Bu kaç?
Hop bu kadar.
Arkadaşlar ben vardı, ben de değil.
Arkadaşlar şimdi <coughs> Hamza yukarı çıksın. Hamza şimdi ben sana bir tane harf söyleyeceğim. Sen de onunla şarkı söyle. Tamam mı?
Tamam.
S ile bir şarkı söyle.
Erikten gelmektir. Varlıktan gelmektir. Ananın dastanı gelmek.
İn çocuğum. Şimdi sen bana bir harf söyle.
Ama sen ne söyleyeceksin?
Bir tane harf söyle.
Bir tane harf söyle.
İşte sen bana söyle.
Ama bir tane harf söyle.
Ya sen bana harf söyle. Bir tane A mı B mi C mi D mi? Öyle.
A mı C mi B mi?
<laughs> Ya hayır.
Allah'ım ya.
Sen bana bir harf söyleyeceksin. Hamza. Hamza sen bana ya A diyeceksin, ya B diyeceksin, ya da D diyeceksin, ya da C diyeceksin.
Allah.
Hangisi?
Hangisi?
Hangisi işte, A mı B mi C mi?
A mı B mi C mi?
Ya Allah. <laughs> Tamam. <laughs>
Allah'ım ya.
S diyeyim. S mi?
S.
Heh tamam. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim.
Arkadaşlar.
Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep.
Ne bakalım ben orta ben aldım.
Hamza şimdi sen yukarı çık.
Hadi.
Evet, şimdi sana bir harf söyleyeceğim. A. A ile ilgili bir tane istediğin şarkı söyle.
Aşkın seni benden öten.
İn aşağı aşağı. Sen bana bir harf söyle.
Ömer abi neydi?
A mı B mi C mi D mi E mi?
A mı C mi E mi?
Hayır ben sana A dedim ya. Sen de başka bir şey de.
A.
A mı C mi E mi B?
Tamam A.
A tamam.
A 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 bulamıyorum ha.
Anne kimi istiyorsun? Bakayım.
A A A A. Bulamadım. Hamza öne geçti. Şu anda kaç kaç? 1 2 3. 3 2. Hamza söyle. Bir tane şarkı söyle. Hayır, öyle değil. Bak. Şimdi diğer şeyimize geçelim. Hamza bir hareket yap, ben de bilmeye çalışacağım. Şu anda 1-1. Hayır, bir tane futbolcu hareketi yap. Mbappe. Şimdi ben yapacağım. 1-0. Sen, ben.
Arda Güler.
Tamam, 1-1. Hayır oğlum, başka hareket yap, ben yaptım. Ronaldo.
Messi.
Yes, 2-2. Şimdi sen yap. Icardi.
Ah ya ya. Aslan Partisi. Ha? Mertens.
3-3. Şimdi sen yap. Ne, böyle mi?
Evet.
Ronaldo.
Hayır Ömer abi.
4-3 böyle yaptın ya Ronaldo.
Biliyorum.
Ya Ronaldo işte, Allah Allah.
Allah'ım ya.
Hadi ben yapıyorum değil mi? Hayır dur, yapacağım dur.
Kylian Mbappe.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kazanan kim oldu bilmiyorum. Görüşürüz ben.